Bartuğ'un sözleşmesiyle ilgili yeni bir şey yok. Yani sezon sonu bitiyor. Zaten Fatih Hoca döneminde de bu çok konuşuldu.
Hı hı.
Başkan Bartuğ'un babasıyla görüştü, kendisiyle görüştü, ikna etmeye çalışıldı.
Hı hı.
Onlar biraz daha işe profesyonel bakıyorlar. Yani biz hep şunu bekliyoruz genç oyunculardan. Sen altyapıdan çıktın.
Hı hı.
Biz sana emek verdik, hizmet verdik. Sen bir önce bizim verdiğimiz paraya bir oyna. Biz seni bir görelim.
Hı hı.
Kendini kanıtla. Ondan sonra da yavaş yavaş kazanacağın parayı, sözleşmelerini arttırırsın. Artık yeni nesilde bunlar çok fazla karşılık bulmuyor. Bunu görüyoruz yani. Bu Bartu özelinde değil sadece.
Hı hı.
Daha önce Mustafa Kapı'da da oldu.
Mustafa Kapı'da bir sıkıntı yaşandı, gitti. Şimdi Adana Demirspor'a geri döndü. Bir böyle bir hararetli bir şekilde gitti ama.
Yani Lille gitti. Orada zaten Lille'in B takımıyla antrenmanlara çıkıyordu. Mustafa Kapı A takıma da transfer olmadı aslında ama şimdi Bartu biraz daha farklı.
Hı hı.
Bartu daha oynayan, daha hazır bir oyuncu pozisyonunda. Şimdi oyunculardan genelde bu bekleniyor. Oyuncular da yeni nesilde direkt olarak menajerler üzerinden profesyonel olarak bu görüşmeleri sürdürüyorlar.
Hı hı.
Bartu'nun da ben açıkçası çok sözleşme uzatma konusunda istekli olduğunu düşünmüyorum. Fransa'dan talipleri varmış onun da.
Hı hı.
Marsilya'nın ismi çok telaffuz ediliyor Bartu için. Menajeri Mirsat Türkcan büyük ihtimalle Avrupa'da önümüzdeki sezon kariyerine devam eder Bartu.
Gene bir Galatasaray'ın bir genç yıldızı da Avrupa'ya doğru kayar diyorsun.
Yani şimdi biz az önce söyledim. Oyunculara haksızlık yapmamak adına o kısmı söyledim ama biz hemen de yıldız payesi yapıştırıyoruz. Daha bu çocuk U21, U19 hatta artık U21 ligi yok.
Hı hı.
U19 liginde forma giyiyor. Evet, takımın iyi oyuncularından. Yeteneği belli, potansiyeli belli. Ama A takım seviyesinde ne yapacağını bilmiyoruz. Biz çok gördük.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın işte Arda Turan döneminde efsanevi bir 87 kuşağı vardı.
Hı hı.
Oradan Arda dışında ortaya çıkan bir oyuncu olmadı. Arda çok başka bir seviyeye çıktı ama işte Mülayim Erdem, Cafercan, Özgürcan, Aydın Yılmaz bir nebze en azından Galatasaray'da oynadı.
Aydın Yılmaz.
Sonrasında Süper Lig'de forma giydi ama hiç o beklenen seviyelere çıkamadı oyuncular.
Hı hı.
Sonrasında işte 2000 jenerasyonu için aynı beklenti oluştu. Şimdi yavaş yavaş orası da kaybolmaya başladı. Ozan Kabak oradan kendini gösterdi, çıktı.
Hı hı.
Yunus yeni yeni kendini kanıtlıyor. Atalay zaten kadroda forma şansı bulamıyor. Mustafa Kapı da Lille gitti, geri döndü. Yani bunlar o jenerasyonun en ön plandaki oyuncularıydı. Çok büyük beklentiler vardı.
Hı hı.
Yani o beklentiyi de doğru ayarlamak lazım bence biraz.